Selamünaleyküm.
Aleykümselam. İskender abi hayırdır?
Atlas kaç numarada?
Odasında abi, haber vereyim.
Haber ver demedim. Kaç numarada dedim.
Hemen bakıyorum abi. 113.
Sağ ol.
Geç kaldın İskender.
Bekir'in konuşacakları var. Aşağı gel.
Muhakkak. Bazı şeyler hiç değişmiyor. Değil mi?
Aşağı gel.
Ne zaman çağırdınız da gelmedik İskender? Teşekkür ederim İskender. Arkadaşlar? Uzun zaman oldu ha? Görüşmeyeli nasılsınız? Cafer? Ocak başına terfi etmişsin. İskender? Hala dıgıdık dıgıdık mı? Sen de kantin işini almışsın. Bekir kardeşiniz kol kanat germiş. Öyledir ama Bekir. Kimin ihtiyacı olsa mutlaka elini uzatır. Öyle değil mi Bekir?
Kes sesini.
Konuşmak için çağırmadın mı?
Emanet yoktu bunun yanında.
Boş gezmez ki abi.
Sana burada istenmediğini daha nasıl anlatsak acaba ya? Ha? Babam bile kapısını açmamış sana. Otel köşelerinde sürünüyorsun.
Beni bu kadar düşündüğünü bilseydim sana gelirdim Bekir.
Irmak'a aşık olduğum için sana düşmanım sanıyorsun değil mi?
Öyle değil mi?
Irmak'ı üzdüğün için sana düşmanım. Onu hak etmiyorsun.
Esra Hoca ile aramda bir şeyler var sanıp toplayıp getirdin herkesi. Ne oldu? İşe yaradı mı?
Yarayıp yaramayacağını sen göremeyeceksin.
Öyle mi? Yazık. Irmak hala kendisini kurtaranın sen olduğunu sanıyor değil mi?
Aslında geldiğin iyi oldu. Onca zaman sonra Irmak'a bir sürü şeyi fark ettirmiş oldum.
Neymiş o bir sürü şey?
Irmak'ı zerre önemsemediğin, onu sevmediğin, hepsinden önemlisi onu hak etmediğin.
Sen mi hak ediyorsun yani Irmak'ı?
Evet. Bak işte bunun üzerine yemin edebilirim. Ben onun için dünyayı yakarım oğlum. Sabah seni burada görmeyeyim. Hadi gidelim.
Abi kaç kilometre yol geldik, adamı buradan bırakacağız.
Sorun değil İskender. Bu ilk de değil zaten. Hatta ilkini düşününce şartlarım gayet iyi. Öyle değil mi Bekir?
Binin lan arabaya. Görmeyeceğim seni. Anladın mı?